Geçti. <laughs> Nasıl geçeceğiz şimdi yol bitti komutanım ne olacak şimdi burada? Buradan geçer gel, gel gel 120 kilometre olamaz köprü çöktü. abi taşları koyalım o zaman. Taşları koyalım kenara. Ya, o zaman beş tane taş koyacağız. Allah'ım ya. Allah ya geçemeyiz buradan. Ha geçemeyiz. Durun kesinlikle. Taş ya, köşemle yapacağız. Abi. Geçebilir miyiz buradan şimdi? oraya. Ne tarafa? Ne <laughs> Nasıl şimdi? Cip böyle dursa. Gel gel gel. Sen şuna tut. Öyle, yan yan. Nasıl geçeceksiniz buradan geçemeyiz? Yavaş be. Dur be. be. Bir dakika. Hadi dursun. gel bakalım. Ama dur abi. Bu, böyle yan düşerse Düşeriz böyle. Dur acele etme bir plan Böyle yan biraz yan gidersin ben. Abi bir tekerlek burada düştüğü zaman nasıl geçeceğim ben? Hep bir yer geçeyim. Şimdi sen bulur bu şey. Dur, getirsek. Ormandan kütüp getirsek. Ne? derin Derin Ya burası çok derin. Dur. Yılanı vurmuşlar Yemin et Yılan vurmuş. Nerede be? Evet. Orada Büyük mü? Orada var Ama yılana bak Nereye geldi? Ölü <laughs> yılan Biz de düşsek buraya yılanlar yiyecek bizi Gördün mü? Dur bakayım şuraya Dereye bak, bak. dereye Şu güzelliğe bak Geçmez, geçmez Nereden? De. Dur, dur şöyle döneyim. Yok be buradan... Bir dakika be. Hey yanda köprü varmış ve buradan geçerim o zaman. Allah ne uğraştırıyorsun beni Ay be. Ne şey uğraştırıyorsun buradan köprü var Allah diyorsun. Ne uğraştırıyorsun buradan orada Ne var